Değiliz. Ama bugünkü tartışmayı ortaya çıkaran kimi konular hakkında basit bilgiler sunmayı arzuluyoruz. Öncelikle şunu bilelim ki Orta Doğu Teknik Üniversitesi bir doğal ve kültürel varlıktır. Bunun altını biz sürekli olarak çizdik ve bu ODTÜ'lülerin eliyle üretilmiş bir doğal ve kültürel varlıktır. Devlet de bunu onaylamıştır. Ayrıca bilmeyenler için Ağa Han ödülü de kazanmış bir üniversite mekanıdır. Buna öncelikle böyle bakmak gerektiğini düşünüyoruz. İşte bu bugün olmayan binalarda başlayan bir yaşam, bugün 4000 küsür hektarlık bir varlık yaratmıştır. Bu varlığı yaratırken devlet ODTÜ'ye bir araziyi emanet etmiştir. Siz buna bakın, siz bunu canlandırın, abad edin demiştir. Daha sonra Orta Doğu Teknik Üniversitesi kendi içinde, o kampüs alanı içinde ancak sınırlı bir yerde yaşamını sürdürmüştür. Diğerini tümüyle topluma ve Ankara'ya bir yeşil alan olarak üretmiştir. Bunlar ilk çabalardır bu bugünkü kampüse giden. Şimdi Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne verilen arazi şudur. 1960 yılında ODTÜ'ye arazi verildiğinde Ankara'nın büyüklüğü şu sarıdır. Ve o zamanki planda öngörülen 2000 yılın <laughs> Ankara'sı şudur. Oybadin Yücel planı denilen planın var olduğu bir dönemdi. Dolayısıyla bugün kuşkusuz Ankara 2000'lerde böyle bir yer değil ve günümüzde Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin varlığı çok daha önem kazanmıştır. Çünkü kentin bir yeşil kuşağının parçası durumundadır bugün Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Daha sonra bildiğiniz gibi Çinici mimarlık tarafından üretilmiştir kampüs alanımızın eğitim yapıları. Ve burada Orta Doğu Teknik Üniversitesi eğitim faaliyetlerini sürdürürken ilk binamız Mimarlık Fakültesidir. Daha sonra yavaş yavaş bu 1900 diyelim 60'lı yıllar ile 1980'li yıllara kadar bu yapılaşmış alanı Orta Doğu Teknik Üniversitesi oluşturmuştur. Bunlar bizim öğrenci olarak da yaşadığımız bir tarih var. Hepimizin belleğinde olan bir tarih. Ben bu kampüsün ilk öğrencilerindenim. Onun için bir başka sevgiyle de yaklaşıyoruz kampüsümüze.
70'li yıllardan sonra yavaş yavaş Ankara ile ODTÜ bir arayüz oluşturmaya başlamıştır. Henüz arayüz kentle ODTÜ arasındadır. Daha sonra ise 1980'li yıllardan 1970'li yıllarda başlayan Ankara Nazım Plan Bürosu çalışmaları Ankara 1990 planını ortaya çıkarmıştır ve biz bu planda varlığımız tespit edilmiştir. Bizim yasal çerçevemizi oluşturan ilk plan bu plandır. Burada kırmızı ile gördüğünüz plan çizgi Orta Doğu Teknik Üniversitesi bir üniversite olarak varlığını kabul etmektedir. Ve de gene o dönemde başlayan Ankara için oluşturulan şu yeşil kuşağın bir parçası durumundadır bugün Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Çok sözü edilen yol sistemlerine gelelim. Bu plan Çankaya, Dikmen yöresini işte Ostim'e şeye bağlayan şu meşhur Anadolu Bulvarı'nın da ilk olarak ortaya çıkartan plandır. Ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi bunun şu parçasını, şuradan buraya kadar olan parçasını 1990'lı yıllarda kamuya terk etmiştir. Biz bu yol konusunda herhangi bir tereddütümüz olmamıştır, hiçbir tartışma yaşamamışızdır. Ama iki kere Büyükşehir Belediyesi bu yol için bize ziyaret etmiştir ama onu bir şekilde ertelenen bir çalışmadır. 90'lı yıllarda Ankara'nın etrafında artık kent büyümüştür, otoyol gelmiştir. Artık ODTÜ'nün konumu ve yeşil kuşağın parçası olarak önemi artmıştır. Bu o dönemdeki yapılaşmış alan ile Ankara'nın imarlı bölgelerini gösteren bir plan. Günümüzde ise yani ölçümlere göre bildiğimiz kadarıyla Ankara'da en yüksek oksijeni üreten mekandır. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin şu gördüğünüz yeşil dokusu. Bizim bunun içindeki yaşamımız şurada sürmüş ama biz bunun tümünden bir sorumluluk duymuş, bakmış ve üretmişiz. Bunu da önemsiyoruz ODTÜ'lüler olarak. Hem bir orman üretmiştir, hem de Ankara'nın, Orta Anadolu'nun bozkırından tipik endemik yapıları da korumasını bilmiştir.
1990 ve 2000'li yıllarda iki önemli dönüşüm, iki önemli saptama ODTÜ'nü işte imarını belirlemiştir. Bir tanesi orman tescili yapılmıştır. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin orman arazileri artık tescilli arazilerdir, özel orman, devlet ormanı olarak değil. Bir diğeri ise Ankara Koruma Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin çok büyük